Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Değerli kardeşlerim, Tecrid-i Sarih'ten, Buhari'den okumaya devam ediyoruz inşallah. Bugün dersimizde ezan konusunu okuyacağız inşallah. Ezanla ilgili hadisleri okuyacağız. Bu sername Matbaa-i Amire tabında ve diğer bazı nüshalarda Kitabül Ezan, Bulak'ta basılan Askalani şerhinde Kitab-ı Ebvabil Ezan lafızlarıyladır diyor. Ezan lugaten ilam demek. Ezan lugat bakımından sözlük olarak ilam demek. İlan etmek, duyurmak, bildirmek. Örf-ü şer'ide ise, şeri, şeriat örfünde ise evkat-ı mahsusada, yani özel bir kısım vakitlerde, hususi vakitlerde elfaz, elfaz-ı mahsusa ile bir kısım lafızlar, özel lafızlar ile olan ilam-ı mahsustur ki, bir ilandır ki bu evkat, evkat-ı salat, yani bu vakitler namaz vakitleri, bu elfaz da şarinin tayin ettiği elfaz-ı mükerreredir. Bu kural, kanun koyan şeyin, merciğin tayin etmiş olduğu lafızlardır. Erbab-ı daniş ve dikkatin ikazı arifanelerine göre ezan, elfaz-ı kalile ile mesail-i itikadiye ve ameliyenin hemen kâffesini hulaseten cami ve şamildir. Yani ezandaki lafızlar, buradaki kelimeler, itikadi konuları, amel konuları, bütünün hepsini içine alan bir şeydir. Allahu Ekber lafzı celili vücudu bariyi tasdike, Allah'ı Celle Celaluhu varlığını tasdike delalet ettiği gibi bir cümle sıfatı kemaliyesini de ispat eder. Allahu Ekber. Onun mükemmel sıfatlarını ispat eder. Eşhedü en la ilahe illallah kelime-i tayyibesi, bu güzel kelime tevhide ve nefyi şirke, şirki inkara. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah cümle-i cemilesi, bu güzel cümlede Risalet-i Celile-i Muhammediye'yi, Efendimizin peygamberliğini ve onun zımnında bütün enbiya ve Resul aleyhisselamın alel itlak nübüvvet ve risaletlerini tasdike dal olduğu gibi.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken aslında Efendimizin peygamberliğini tasdik etme, onaylama ve onunla birlikte aslında bütün peygamberlerin peygamberliğini tasdike, tasdiki ifade ediyor. Ona delalet ediyor. Hayya alas-salah sigayı emri ancak Resul sayesinde malum olan taat-ı ilahiye davettir. Yani namaz Allah'ın ortaya koymuş olduğu, bize emretmiş olduğu bir şeydir. Dolayısıyla ona çağrı var burada. Hayya alas-salah, haydin gelin namaza. Hayya alel felah sigası da bekayı daim için olan, daim demek olan felah ve necat yolunu, yoluna çağırmaktır. Ki bu da meat ve ukbayı tasdikten ileri gelir. Öldükten sonra dirilmeyi, ebedi hayatı, ahiret hayatını, bunları tasdik, tasdiki ifade eder. Bu elfaz-ı şerifenin tekrarı mazmunlarını tekit içindir. Yani iki kere okunması tekrar hayya alas-salah, hayya alas-salah, hayya alel felah, hayya alel felah gibi bunlar tekit içindir diyor. Yani bunu e, kuvvetlendirmek için buradaki içerikte muhteva olan şeyleri. Ezandan hasıl olan fevait vaktin girdiğini ihbar. Yani bu vakit girmiştir, namaz vakti girmiştir demek ezandan okumak, okumaktan maksat. Nası insanları cemaatle namaza davet, şeair İslam'ın izhar gibi, şeair İslam'ı izhar gibi. İslam'ın şeairi, çünkü ezan bir şeair, İslam'ın en önemli alametlerinden birisi, Müslümanlığın göstergelerinden birisi olması bakımından şeairi izhar, şeairi ortaya koymak. Bununla birlikte <clears throat> şeair izhar gibi pek mühim şeylerdir. Buhari ezan hadislerinden evvel ve izâ nâdeytum ilâ salâti ittehazûhâ huzuven ve lâiba ile İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cumu'ati ayetlerini teberrüken zikrediyor ki ezanın nasıl Kitab-ı Kerim ile sabit olduğuna bununla işaret eder gibi de oluyor. Yani ezan Kur'an'a dayanıyor aslında. Kur'an'dan iki ayet ortaya koymuş İmam Buhari Hazretleri. Bu ayetler aslında ilk zamanlarda ezandan ziyade nida tabiri var. Nida. Zaten burada da izâ nudiye veya ve izâ nâdeytum ila salati. Yani ezana, ezanla namaza çağrıldığınız zaman veya ezan okunduğu zaman, cuma günü, cuma namazı için ezan okunduğu zaman gibi nida tabirini görüyoruz. İlk zamanlarda nida, sonrasında ezan, daha sonra ezan olarak ortaya çıkmış.
Ezan yani namaza davet şu bildiğimiz heyet ve surette meşru olmazdan evvel evkat-ı salatta sokaklarda as-salate as-salate buyurun namaza, buyurun namaza diye nida edilir, seslenilirdi, anons yapılırdı. Davetin bu tarzı meşakkati calip olduğu için daha kolay bir tarzı davet bulmak üzere Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ashab-ı kiram ile müşavere buyurdular, istişare ettiler. Yani ezana, şey namaza nasıl çağıralım insanları? Sokaklarda bir insan koşarak dolaşıyor ve as-salate as-salate, haydin namaza, haydin namaza veya işte namaz başlıyor, buyurun namaza der gibi e, davette bulunuyordu. İnsanlara e, namaz vaktinin geldiğini ilan ediyordu. Ezan hadislerinin mecmuundan meşveretlerin tekerrür edip hiçbirinde bir kararı kat'i verilmediği varit hatır oluyor. Varidi hatır oluyor. Yani meşveretler yapılmış ama burada bir şey çıkmamış netice. Nihayet Abdullah bin Zeyd bin Abdurrabbih el-Ensari ile Hazreti Ömer, Ömer bin Hattab radıyallahu anhümanın rüyalarını tekit eden vahiy ilahi ezanı şu bildiğimiz tarz ve surette teşri eylemiştir. An İbn Ömer radıyallahu anhuma kâne yekûlu kânel müslimûne hîne kadimul medînete yectemiûne feyetehayyenûne salate leyse yunâdâ leha fetekellemû yevmen fî zâlike fekâle ba'duhum ittehizû nâkûsan misle nâkûsin nasâra ve kâle ba'duhum bel bûkan misle karnil yehûd fekâle Ömer evelâ teb'asûn teb'asûne raculen yunadi bis-salati fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Bilal kum fenadi bis-salah. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan şöyle der, der idi. Müslümanlar muhacir olarak Medine'ye geldikleri zaman bir araya toplanıp namaz vaktini gözetlerlerdi. Namaz için nida edilmezdi. Bir gün bu husus hakkında konuşuldu. Bazıları Nasara'nın, Hristiyanların çanı gibi çan kullanılsın. Diğer bazıları da çan olmasın da Yahudilerin nefiri gibi boru olsun dediler. Ömer radıyallahu anh öyle ama namaza halkı çağırmak için niye bir adam göndermiyorsunuz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine Bilal haydi kalk namaz için nida et yani ezan oku buyurdu.
Buradaki ya Bilal kum fenadi emri celilinden İbn Huzeyme ve İbnül Münzir gibi zevat ezanın kaimen yani ayakta okunması farz olduğunu istidlal, istidlal etmişlerse de bu emri celili nebeviden açık bir yere git de nida et. Açık bir yere git de oradan nida et. Orada ezan oku manası da çıkabileceğinden farziyet sabit olmaz. Yani ezan farz değil. Herhalde kaimen ezan sünnettir. Ayakta o ezan okumak sünnettir. Kaiden ezanı yani oturarak ezanı Ebu Sevr Tecviz, Malikiye'den Ebu'l Fereç ona muvafakat ediyor. Yukarıki haşiyede dediğimiz gibi as-salate as-salate diye nida edilirdi. Yani buyurun namaza denirdi. Ancak bu nida şu bildiğimiz veçile olmadığı için metindeki nidayı buna hamletmek iktiza eder. Zira Enes radıyallahu anh'ın Ebu Şeyh İbni Hibban'ın Kitab-ül Ezan'ında rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında namaz vakitleri geldikçe birisi sokakları dolaş, koşa koşa dolaşıp as-salate as-salate diye nida ederlerdi. Bu halka giran geldi, bir nakus edinsek dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o Nasara'ya mahsustur buyurdu. Boru çalsak dediler, o Yahudilere mahsustur buyurdu. Beğenmedi Efendimiz. Yüksek bir yerde ateş yaksak dediler, o mecusa mahsustur buyurdu. İlâ ahiri. Evet, bu şekilde İbn-i Mace'nin başka bir tarikten yine Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayetine nazaran Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem halkı namaza toplamaktaki zahmet ve meşakkatten dolayı istişare buyurdu. Nefiri zikrettiler. Yahud'dan dolayı bundan hoşlanmadı. Sonra Nakus'tan bahsolundu. Bunu da Nasara'dan dolayı beğenmedi. O gece Ensar'dan Abdullah bin Zeyd denilen zat ile Ömer bin Hattab nidayı rüyalarında gördüler. Bu iki zat Hazreti Ömer Efendimiz ve Abdullah bin Zeyd. Ensari geceleyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Bilal'e emredip o elfaz ile ezan okuttu. Bu hadisin ravilerinden Zühri'nin rivayetinde Bilal sabah namazının nidasında as-salatu hayrun minen nevm, yani uykudan, namaz uykudan hayırlıdır ilave etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ziyadeyi ikrar eyledi. Yani olduğu gibi bıraktı. Ömer radıyallahu Ömer ya Resulallah, onun gördüğünü ben de vallahi gördüm. Lakin o benden evvel davrandı dedi. Ziyadesi de vardır. Bilal, Bilal radıyallahu anh'ın bu ilavesi iptidai emirde vaki olmamıştı. Sebebi bundan sonraki hadisin uzun haşiyesinde mezkürdür deniyor.
Evet. Buhari'nin Enes radıyallahu anh'tan olan diğer rivayetinde فَذَكَرُوا النَّارَ وَالنَّاكُوسَ فَذَكَرُوا الْيَهُودَ وَالنَّصَارَ ila ahir. Ateş yakmak, nakus takmak hatırlara geldiyse de Yahud ile Nasara, yani bunları onlara aidiyetleri de hatırlara geldi de vazgeçildi. İlahir denilmiştir ki bunun yukarıki hamişte yine Enes'ten Mervi Ebu Şeyh İbn Hayvan hadisinden tıraş edilme bir rivayet olduğunda şüphe yoktur diyor. Ve bu şekilde devam ediyor hadisimiz. Hadisin şerhi bu şekilde devam ediyor. Evet. Evet, bir not var, onu sonra şey yaparız inşallah. Şimdi tabii bu kadarlıkla iktifa edelim ee, ve duamıza geçelim inşallah. Evet, şuradan duamızı da paylaşacak olursak. Ya ben de okuyayım bugün. <clears throat> İnşallah Teala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah ellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah ellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Evet, Kur'an'ı gönlümün baharı eyle duasını da okuyoruz inşallah bugünlerde. Allahümme inni abduk ve ibnu abdik ve ibnu emetik nasiyeti nasiyeti biyedik madın fiyye hukmuk adlun fiyye kadauk es'eluke bi kulli ismin huve leke semmeyte bihi nefsek ev allemtehu ahaden min halkik ev enzeltehu fi kitabik ev iste'tharte bihi fi ilmil gaybi indek en tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi ve nura basari ve celâ huzni ve zehâbe hemmi. Cenab-ı Hak Kur'an'ı kalplerimizin baharı eylesin inşallahü teala. Allahümme nevvir kulubena bi nuril iman vel Kur'an. Allahümme agnina bil iftikar ileyke ve la tefkurna bil istighnai ank. Tebarra'na ileyke min havlina ve kuvvetina. Veltece'na ila havlike ve kuvvetike vec'alna minel mütevekkilin aleyke ve la tekilna ila enfusina.
Vahfazna bihifzike varhamna varhamil müminine vel müminat. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyike ve safiyyike ve halilike ve cemali mülkike ve meliki sun'ike ve ayni inayetike ve şemsi hidayetike ve lisan hüccetike ve misali rahmetike ve nuri halkike ve şerefi mevcudatike ve siraci vahdetike fi kesreti mahlukatike ve kâşifi tılsımı kainatike ve dellali saltanat rububiyetike ve mübelliği mardiyatike ve muarrifi künuzi esmaike ve muallimi ibadike ve tercümane ayatike ve mir'ati cemali rububiyetike ve medari şuhudike ve işhadike ve habibike ve rasulike ellezî erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ala ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve ala melaiketikel mukarrabin ve ala ibadikel salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin. Bediüzzaman Hazretlerinin bu duasına amin diyelim. Allah'ım kalplerimizi iman ve Kur'an nuruyla nurlandır. Allah'ım sana karşı fakrımızla bizi zengin kıl. Senden istiğna ile bizi fakir düşürme. Allah'ım bizi kendi havl ve kuvvetimizden teberri edip senin havl ve kuvvetine iltica ettik. Biz kendi havl ve kuvvetimizden uzaklaşıp senin havl ve kuvvetine sığındık. Sen de bizi sana tevekkül edenlerden eyle. Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Ya Rab, şu iftar vaktine yakın, duaların makbul olduğu bir zamanda dualarımızı kabul eyle. Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Bizi hıfzınla koru. Bize ve erkeğiyle kadınıyla bütün müminlere merhamet eyle. Senin kulun, peygamberin, safiyyin, halilin, mülkünün cemali, masnuatının meliki ve sultanı, inayetinin göz bebeği, hidayetinin güneşi, hüccetinin lisanı, rahmetinin misali, mahlukatının nuru, mevcudatının şerefi, mahlukatının kesreti içinde vahdetinin siracı, kainatının tılsımının kaşifi, saltanat-ı rububiyetinin dellalı, marziyatının mübelliği, Esma-i Hüsna'nın hazinelerinin tarif edicisi, kullarının muallimi, ayetlerinin tercümanı, cemal-i rububiyetinin aynası, senin görülüp gösterilmene vesile olan Habibin ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin Resulün olan Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, bütün âl ve ashabına, kardeşleri olan Nebi ve Resullere, melaike-i mukarrabine ve salih kullarına salat ve selam et. Amin. Sekizinci sözde de Üstad Hazretleri şöyle dua ediyor öncesinde. Elhasıl diyor, her kim hayat-ı faniyeyi esas maksat yapsa, zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir. Ve her kim hayat-ı bakiyeye ciddi müteveccih ise saadet-i dareyne mazhardır. İki dünyada da mesut ve bahtiyardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da dünyasını cennetin intizar bekleme salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. Allahümme ec'alna min ehli saadeti ve selameti vel Kur'ani vel imani. Amin. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi bi'adedi cemi'il hurufatil müteşekkileti fi cemi'il kelimatil mütemessile biiznirrahman fi meraya temevvucatil heva inde kıraati kulli kelimetin minel Kur'an min kulli qari'in min evvelin nuzul ila ahiriz zaman. Varhamna ve valideyna varhamil müminine vel müminat bi'adediha birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım bizi saadet, selamet, Kur'an ve iman ehlinden eyle. Amin. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve aline ve ashabına nüzulünden zamanımıza kadar Kur'an okuyan her bir okuyucunun okuduğu her bir kelimenin hava dalgalarının aynalarında Rahman'ın izniyle temessül eden bütün kelimelerinin bütün harfleri adedince salat ve selam et. Ve bunlar adedince bize, anne ve babamıza, erkeğiyle kadınıyla bütün müminlere rahmetinle muamele eyle. Ya Erhamer Rahimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidil murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadikes salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi Teala aleyhim ve aleyna ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.